Selamlar millet. Bugün görmüş olduğunuz gibi şöyle küçük bir video çekiyorum. Ee, iki konudan bahsedeceğim. Birincisi adil kullanım kotası kalkıyor. Ee, kaldırılacağı tarih vesaire yeni düzenlemeler hepsi atacağım açıklama kısmında linkte var. Orada yazıyor. Ama dikkat etmek istediğim, yani şöyle belirtmek istediğim nokta şu. Ee, bitecek. Yani, yani adil kullanım kalkacak ama iki bin on sekizde kalkacak. iki bin on sekize kadar zaten çoğumuzun interneti artık hızlanır falan filan. Ama e, şöyle bir özellik daha var. Saat gece iki ile sabah sekiz arası yaptığın, yaptıklarınız e, adil kullanım kotasına dahil olmuyor. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü benim kullandığım tarifede de, gece kuşu tarifesinde de Superonline'ın e, öyle dahil olmuyordu. Çok rahat oluyordu. İyi bir haber. Yani sonunda, çünkü ayın üçünde falan dördünde bittiğini hatırlıyorum internetin eskiden. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ölüm resmen. O yüzden böyle bir şey çok iyi oldu. İşte e, açıklama kısmındaki linkten giderek de okuyabilirsiniz başka neler gelmiş falan filan. Onun dışında ikinci bir hikaye. Bunu sadece bunu ayrı video çekecektim. Hatta bugün özel atacaktım ama şu an bilgisayar düzgün gözüküyor. O yüzden oyun videosu da gelecek. Merak etmeyin, böyle küçük bir yani kısa video çekmek istedim. Dün T S'deyim. Çok korkunç bir şey oldu. Böyle oyun şeydeyim işte. Sohbet ediyoruz falan. Gece üç falan sanırım. Saat dört ya da üç bilmiyorum. Ee, böyle Hexball odası açtım. Hexball oynuyoruz. Sonra baktım benim karakter salak salak D'ye basıyorum. Yukarı aşağı gidiyor falan böyle. Ondan sonra şey yapmaya başlıyor. Ondan sonra şey yapmaya başlıyor. Neydi bunun adı? Ee, böyle kendi kendine şut falan çekiyor. Yani rastgele basıyor falan filan. Ondan sonra ben de not defteri açtım. Not defterine bir şeyler yazdım. Mesela A'ya basıyorum. A çıktığı zaman A W, A W, A W birlikte çıkıyor. Sonra W'ye böyle abanıyor, bastırıyor. Ö'ye bastırıyor falan. Böyle Ö, Ö yazıyor. Kafasına göre F yazıyor falan. Ondan sonra rastgele bir tuşa daha bastım. Birden I P yapıştı böyle. I P ya da böyle aralarında nokta olan bir sayı yani. I P'di ama eminim yani bir ilginç bir şeydi. Çok korktum yani. Bayağı altıma ettim. Sonra bilgisayar kapandı tak diye. Sonra açtım bilgisayarı, açılma ekranında açılmadı. Açtım açılma ekranında tek açılmadı. iki üç kere oldu. Ondan sonra klavyeyi değiştirdim. Biraz bekledim. Açtım bilgisayarı. Bir daha bir şey olmadı. Sonra araştırdım. Ee, rastgele yazma olayı Razer'larda çok fazla oluyormuş. Bir sürü kişi de oldu. Benim T S'de konuştuğum iki arkadaşım vardı. İkisinde Razer vardı. Onlarda da olmuş. Yani bir marka nasıl bu kadar kötü olabilir anlamıyorum. Yani mouse zaten berbat. Bir de hani klavyeleri böyle kafasına göre sapıtıyormuş yani. Ee, ama o I P olayı neydi? Onu nasıl açıklayabilir bir insan merak ediyorum. Acaba rastgele bastığı için bir yerden kopyala yapıştır mı yaptı yani? Sonra bilgisayarı kapatmak için bir kısa yol tuşu mu kullandı bilmiyorum. Korkunçtu yani. O yüzden e, video çekemeyeceğim sandım ama şu an her şey iyi gözüküyor. Aynen. Diyeceklerim bu kadar. E, o haberi de okuyun, yayın gençler. İnsanlar sevinsin. Önemli bir haber çünkü. Kendi, e, ne diyorlar? <laughs> Diyeceklerim bu kadar. Kendinize bakın ve bugünün videosuna görüşmek üzere. Bay bay.